Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kibar, çıtı pıtı bir oyanın yapılışını anlatacağım ve göstereceğim. Çok basit, zevkli ve gösterişli bir oya. Ben iplerimi şu şekilde hazırladım. Siz de yaparken bu şekilde yaparsanız biraz zaman kazanırsınız. İplerimin hepsine ayrı iğne takıyorum. Şimdi yapımına başlayalım. Şu şekilde beş tane yaptım ben. Şimdi birlikte devam edelim ve yapılışını göstereyim. Ben yazmayı hem kıvırıyorum hem yaparak devam ediyorum. Her çiçek arasında yedi tane zürafa yapıyorum. Ve bu zürafaları çift düğüm atarak yapıyorum. bir, iki, şu şekilde düzeltelim. Hem kıvırıyorum hem gidiyorum. üç, dört, beş. Bu şekilde ucuna gelince kıvrılan yeri iğnenizle ve elinizle düzeltebilirsiniz. altı ve yedi. Bu zürafaları zamanla yaptıkça yaptıkça eliniz düzelecektir. Elinize herhangi bir örnek bezi alıp bu zürafaları yapa yapa elinizi alıştırabilirsiniz. Yani hiç bilmeyenler için konuşuyorum. Şimdi sekizinciyi diğer zürafalardan biraz daha geniş yapıyorum. Çünkü çiçeğin yuvası olacak. Geri dönüyorum. İpimi üzerinden atıyorum ve altından geçirip iki düğüm yapıyorum. Şimdi yaprağımın şurasını yapacağım. Yanda duranı. Önce minik bir pırpır yapıyorum. Bakın elimle tutuyorum o sırada. Sonra bunun içine batıyorum. İpi üzerinden atıyorum ve bunu altından çektirdim.
Sonra aşağıya iniyorum ve bir yaprağım hazır. Şimdi çiçeğin yapıldığı yaprağı yapıyorum. Sapını da diyebiliriz, çiçek sapı. Bir pırpır yaptım, içine girdim ve yukarı çıktım. Şimdi çiçeğim için minik bir yuva oluşturuyorum. Şurayı yani. Bakın bu şekilde minik bir yuva oluşturdum. Ve aşağı iniyorum. Sonra şimdi çiçeğin diğer yanındaki yaprağı yapacağım. Çiçek için yuvayı hazırladım. İkinci yaprağımı yapıyorum. Minik bir pırpır. Sıkıca düğüm atmaya çalışıyoruz. Bu ipler gevşemesin, oya uzun ömürlü olsun diye. Biraz üstünden genişlik bırakarak aşağıya indim. Ve ikinci yaprağım da hazır. Yani bu çiçeklerin yuvasını oluşturduk. Sonra ikinci çiçeğe devam etmek için tekrar yedi tane zürafa yapacağım. Çift düğüm ile. bir, iki, üç, kıvırıyorum bu şekilde. dört, beş, altı, yedi. Şimdi de sekizinciye geldim ve diğer zürafalardan biraz daha geniş yapıp çiçeğim için yuva oluşturuyorum. Geri dönüp içine batıyorum. Bu çiçeği, bu ipi iğnemin üzerine attım, yandakini ve bunu iğnemin altından iki tur çeviriyorum ve çekip düğümümü yapıyorum. Şimdi tekrar burada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Minik bir pırpır. Dikkat ederseniz ipi iyice çektiriyorum, düğümlerim çok sık olması için. Tekrar baştan göstereyim. Bu pırpırın içine battım. Yandaki ipi iğnemin üzerine atıyorum. Ve elimde tuttuğum diğer ipi iğnemin altından geçirerek iki tur atıyorum.
Şimdi aşağıya dönüyoruz ve elimizle yaprağı tutarak bakın şu ipi bu elimizle hakim olmaya çalışıyoruz. Hafif üste bırakarak bakın bu şekilde yaprak oluştu. Şimdi çiçeğin sapını yapacağız. Bir pırpır. Biraz uzun yapıyoruz bunu. Şunların üzerinde dursun diye, yani diğerlerinden daha uzun olması için, çiçeğin üzerinde durması için. İçine batıyorum. Yanda kalan ipi tekrar üzerine atıyorum iğnenin ve elimdeki ipi üstünden geçirdim ve düğüm yaptım. Şimdi çiçek için az önceki gibi minik bir pırpır oluşturuyoruz. Evet. Minicik bir yuva yaptım. Ve aşağı iniyorum. Aşağıya doğru çekmemesi için burayı hafif bakın böyle yer bırakarak şu şekilde indim. Şimdi çiçeğin ikinci yaprağını yapıyorum. Minik bir pırpır. İçine batıyorum. Yandaki ipim üstüne ve bu iğnenin arkasındaki ipi altından bu şekilde ve tekrar geri dönüyorum. Bakın bu şekilde hafif üstte yer bırakarak döndüm. Sonra yedi tane zürafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi biraz daha geniş yapıyoruz. Benim ipim bitmek üzere. Çiçeğim için sekizinci de bir yuva oluşturup keseceğim. Keserken oldukça dikkatli ve dibinden kesiyorum. Bakın bu şekilde yeni ipe başladığım zaman hiç nereden kesildiği belli olmayacak. Şimdi ben beş farklı renk kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz kadar yazmanızın renklerine göre yapabilirsiniz. Ben içinde olan renkleri kullanmaya çalıştım. beş farklı renk olduğu için tekrar başa döneceğim. Önceden ipimi hazırlamıştım. Şimdi tekrar seride başa dönüyorum ve bundan her yuvanın içine yedi tane minik pırpır yapıyorum. Bakın. Şimdi bu renkten tekrar yedi pırpır yapacağım. İpimi bu şekilde koydum. Başlangıcı bu şekilde. Bu yaptığımız, oluşturduğumuz minik yuvaların yanına ipi koydum. İçine batıyorum. Diğer ipi de içine alarak düğümün çift düğüm attım. Çok dikkatli bir şekilde dibinden kesiyorum. Bakın hiç ip kesme yeri belli değil. Çift düğüm yaptığımız için ve sıkıca oturtturduğumuz için açılmaz. Şimdi yedi tane pırpır yapıyoruz ve bunların aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Yaptıkça yaptıkça yeni öğrenen arkadaşların eli alışacaktır. İlk zamanlar farklı boylarda olması çok normal. Zamanla eliniz alışır. Eğer yapmaya isteğiniz varsa pes etmeyin, deneyin. Göreceksiniz zamanla elinizin düzeldiğini. üç tane pırpır yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. Bu şekilde elinizle o sırada ipi tutarak diğerleriyle aynı boyda olmasını yakalayabilirsiniz. Bakın ben tutuyorum elimle. beş oldu. Şimdi altıncı ve yedinciyi yapacağım şimdi. Şu şekilde biraz çekerek yer açabilirsiniz. Yedinci son pırpırım olduğu için çift düğüm attım. Çünkü burada ipi keseceğim. Çok dikkatli bir şekilde dibinden kesiyorum. Elinizle şu şekilde şekil de verebilirsiniz. Şimdi sekizinciye başlayacağız. Pardon. Ee, altı, yedinci çiçeğimiz. Diğer ipimi alıyorum. Daha önce oluşturduğum yuvaya ip yanına koyuyorum. Yuvadan girdim ve çift düğüm atıyorum.
Dibinden dikkatlice kesiyorum. Ve buraya da yedi tane aynı boyda pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şu şekilde burayı tutuyorum elimle. Ve yedinciyi yapıyorum. Şimdi çift düğüm attım. Çünkü bitireceğim. İpin kesileceği her yerde, başlangıçlarda ve sonlarda çift düğüm atıyoruz. Bu şekilde duruyor. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler.